Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte bugün arkadaşlar bana bir kere Bella çıkmıştı arkadaşlar. Bellemizle iki rütbe yaptım onu arkadaşlar. Şimdi birazcık şu zafer şeyinden oynamamız lazım. Bakalım ne kadar kadar yetişebilecek. O zaman hemen başlayacağız. yüz hmm, kaynaklardan bin beş yüz beş. Arkadaşlar şimdi buradan gelelim. iki yüz bizim şeyimiz var arkadaşlar. Şimdi biz hayır. Burada ne oynayalım? Arka bahçe Bibi ile oynayalım arkadaşlar. Bibi Bibi. Bibimiz kralı arkadaşlar. Şimdi Bibi ile oynayalım. Aa, orada Bibi seçmiş. Abi ne kadar iyi oynayacak. Çünkü on altı rütbe arkadaş. on altı rütbe. Oy, dur, dur. Oradan gideceğim. Şunu böyle bir vuracağım, böyle bir vuracağım. Şöyle tamam. İyi. Hadi be, öldüm ya. Frank adamsın. Oradan geliyor. Dur. Git sen. Oradan, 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 oradan. Koş, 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 koş. Geldim. Dur sen. Hop, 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 hop. Atamazsın ki orada. Ultin olması lazımdı. Şimdi hemen gidiyoruz. Hemen. Hemen. Alın alın topu, gol. Gol. Yes, gol attık arkadaşlar. Oradan da gol atmak istedim ama onlara verdim arkadaşlar. Oy. Şöyle vuracaktım. Dur. Dedim ya, birbiriyle benden çok iyi oynayan yok. Kesin vardır ama. <laughs> Yani kulüpten arkadaşlar demek istiyorum. Birbiriyle çok iyi oynuyorum ben kulüp, kulüplerin arasında. Yani bizim kulüpten. Güzel oynarım. Dur. Şöyle. Hop. Aa, git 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 ya. Gene öldük.
Hop. Gol attık arkadaşlar. <laughs> Frank'i niye öldürüyorsun ki? O zaten seni gebertirdi. Beni geberseydin Frank sana çok kolay olurdu. Ve kazandık arkadaşlar. Bu arada. Arkadaşlar ses çıktığı için özür dilerim. Bazen ses çıkıyor. Şimdi telefonu çıkartıyorum. Ses güzel gelmiyor size. Toz koparan. Toz koparan İskender demek istiyor arkadaşlar. Durun. Abi nerede? Ya bir gitsin şunu. O doğru, o doğru. Frank bu arada değil ama bizde Frank yokmuş. Dur, bana Frank çıkması lazım. Frank güçlü ya. Teşekkürler. Teşekkürler. Hop hadi be, alamadım topu ya. Seni bir vurdu sonra ultiyi bir vurdu. Ben gittim. Bitirici. Bitiricisine ya he. Bitiricisine. Çok önemli. Bak bitiricisin ama biz bitirici olduk. Al sen. Mort al. Ya alsana Mortis. Ben mi alacağım ya? Allah. Frank'iymiş. Ne yaptın? Ortalığı yıktın. Arkadaş ne yaptın? Ne, onu da aldık. Biz onu koruyalım. Hadi be. Yeşil ve Zik sıkıntı. Ve Nita'nın ayısı. Bunlar çok sıkıntılı. Bir de sesiydik. Tamam. Ben gidiyorum. Ama gol atmaya ve gol. bir sıfır. Adamlar niye saldıysa artık. O zaman gol atamazdım zaten. Seli var adamlar. Bizde de var zaten. İlk başta Seli geliyor. Bitiricisin ya he he he. Bitirsin diye inandık ha.
Ha. Hadi be, maç bitti ama biz kazandık. Biz kazandık. Maç bitmiş illa ki arkadaşlar. Bitmeseydi bir bir oluyordu. Kim kazanacaktı biz bilmiyorduk arkadaşlar. Oy, buz çıktı ama bir şey olmaz. Bizde de buz var ama. Hadi be. Dersim. Bizim buzun adı Dersim. Onunki Solo King. Fenek'te bir Mehmet Büdük. <laughs> Bekleyin. Şimdi ben sana oradan bas. Sonra böyle, sonra böyle. Sonra da böyle öldük. Hayır. Abi Muhammed Büdük. Alparslan niye tutamıyorsun topu ya? Aha bize kızıyorsun bak şimdi. Asıl biz sana kızmalıyız arkadaşlar. Hadi topu olsam oradan duvara sektirirdim ya. Ama sektiremedim işte. O adamsın Alparslan. Gol mü attın? Yok atamamışsın abi. Korktun çünkü değil mi? Oy. Güzel yaptık işte. Abi atamadık ya. Allah Allah. Abi yeneceğiz galiba. Uy, uy, bu çok onlar çok güçlü abi. O golü gördünüz mü? Bir, bir tane adam öldü sonra bir şut attı. Uy. Abi çok güzel attı.
Emz bana emz, emz bana aferin aferin aferin. Şimdi ben gidiyorum gole. Gole gidemiyorum galiba. mister P, mister P, mister P, mister Hadi be. Sektirseydim ya topu, akıl yok ya. Akıl yok bende. Bibi var. Bibi sankisini görmedik. Onun işini hiç görmedik ya. Ah. Özür dilerim derviş. Bir kere de Crow'u gelseydi ya. Ben Crow'u niye hiç kullanmıyorum? Kullansaydım mı? Kullanacağım. Canım az olunca. <clears throat> Galiba bir kere kullandım. Şöyle. Lan. Lan ya. Abi ya. Niye böyleyim ben hep ya? En sana pas. Ben şöyle bir canımı doldurayım. altı yüz mü veriyor? altı yüz çok ayıp ya. Orada kaldım. <laughs> Kalesinde kaldım. Emre pas verdi kafa. Al sana Emre. Ben öleceğim çünkü. Emre aferin sana. Ben sana pas verdim ha. O kadar ya. Sana pas vermek kötü müydü ya? O topu onların kalesinde kaldı kim? Uzatmalar. Benim ultim var. Emre'nin de ultisi var o zaman güzel. Oha nasıl hepsini öldü? Söylsün. Em, hadi. Öl. Öl. Hadi be. Onun, onun da ultisi var ama tehlikeli olacak. Tehlikeli. Kurtardım, kurtardım, kurtardım. Çok tehlikeli ya. Adamsın.
Olsan hadi. Gol. Gol. Attı ve gol oldu. Yarı finale geçtik. Ve kutumuz geldi. seksen sekiz yazdı ve iki yazdı. Çok bir şeyler çıktı. Ve top sürme. Oo, çok az kaldık arkadaşlar. O zaman hadi oynayalım. Çok az kaldık. Mega kutuyu açacağız sonra. Ay bunda mıydı? Gel Primo seçtiydim ya. Seni de seçseydim. Seni burada yakışır. Ama birbiriyle oynayayım. Uy. Arkadaşlar niye top almadım biliyor musun? Çünkü ben top alırsam onlar beni rahat öldürebilir. Abi ya. Ay öleceğim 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 öleceğim. Ya zaten. <laughs> Uy ya. Güldüm. Oradan atacak sandım. Vuramayacaktı boş kaleye. Ama işte. Arkadaşlar. Ya abi niye atamıyorum ben ya? Niye atamıyorum ya? Niye? Hayır. Hayır. Oy. Yoldan geçti. Dur ben bir şey seçeyim. Onlarda neler vardı savaş gününe gidelim. Bakalım bir M-Star'a hiç de bende yok. O zaman serimiz seçeyim. Oy Frank çıktı. Bizde de Frank var. O zaman güzel. Ne Leon seçtiyseniz artık. Leon bu haritada iyi mi lan? Ama normal olarak iyi yani, ultisi olur. İşte yıldız gücü var. Hızlı koşma özelliği olduğu için avantajlı.
Tamam hadi. Adamsın ve gol. Fikt. Bende de Frank çıksa bu bunun top sürmedi olur ha. Ölün. Hop ay. Arkadaşlar bu benim başka hesabım. Yusuf Y T hesapta bu arada oynadığım zaman yenilmiştik. Uy, adam nasıl attı ya? Fikt. Kralsın arkadaş. Kral gibi oynadı, gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl vurdu ya? Nasıl bir vuruş? Hala hayran kaldım. Aa, Edgar var. Bull var. Ayva yedik galiba. Ama yemedik çünkü şöyle var arkadaşlar. Frank'cim. Allah Allah, koş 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 koş. Hadi be, orada Frank olsa gol atardı ama niye öylesin Frank? <laughs> Bizim yanımıza geliyor. O Edgar nasıl hepsini yendi lan?